İsrafa karşı olmak, üretime karşı olmak mıdır? Ben de birkaç katkı sunayım.
Buyurun.
Lütfen hocam.
Bir insan sadece israfa karşıysa bunu aynı zamanda üretime karşı olmak gibi algılayabiliriz belki. Ama biz bir bütünlük üzerinden konuşuyoruz. Ben bir Müslüman olarak bir bütünlük üzerinden konuşuyorum. Benim inancım, benim kültürüm diyor ki israf etme. Ama bununla yetinmiyor. İkinci bir cümle söylüyor. Sendeki fazlalığı ihtiyacı olana ver.
Evet.
Yani benim ihtiyacım 100 birim. Bunu 200 birim kullanmak yerine 10 birimlik malı olan ve eksi 90'lı ihtiyacı olana ver. Yani o yine kullanılacak. Dolayısıyla burada üretim karşıtı bir durum yok. Malın israf edilmek yerine, imkanların israf edilmek yerine paylaşılması ve ihtiyacı olanların kullanımı ve tedavül
Tedavülü var.
Tabii.
Evet.
çok iyi. Bir şey daha var. İsraf etme, fazlalığını paylaş, başkası kullansın ve üretime sok. Yani Selim Hocam söyledi, ben teyiden söylüyorum.
Sağ
Yani senin elinde fazla bir imkan varsa bunu har vurup harman savurma, boşa harcama, bunu üretime sok. Dolayısıyla israf etme diyen İslam aslında bu saydığım üç madde üzerinden bizatihi üretimi destekliyor, zorunlu hale getiriyor. Zaten zekatla ilgili bahislerde de aynı felsefe, aynı mantık vardır. Biz israf etme derken aynı zamanda üretimi destekliyoruz.